Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki adeta kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü sarı lacivertli camiada transfer rüzgarları esiyor, öyle ki devrim niteliğinde hamleler kapıda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceğiniz transfer dedikoduları, müthiş anlaşma iddiaları ve efsane oyuncuların ismi kulağınıza fısıldanıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hadi şimdi hiçbir detayı kaçırmadan, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolundaki yıldız planlarına birlikte kulak verelim. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İngiltere Premier Lig'den yıldız orta saha oyuncusu James Maestro Henderson için tam tamına 45 milyon euro bonservisle resmi teklifte bulunuldu. 27 yaşındaki bu canavar, geçen sezon 38 maçta 15 gol ve 12 asistle adeta sahaların patronu oldu. Mourinho bizzat Henderson istemiş ve bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe'nin orta saha hattında gerçek bir devrim yaşanacak. Rakip kulüp Manchester City'nin 40 milyon euroluk teklifinin üzerine çıkan Fenerbahçe, bu süperstarı kadrosuna katmak için tüm imkanlarını seferber ediyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Juventus'un 23 yaşındaki süper kanat oyuncusu Lorenzo Fenomen Bianchi, piyasa değeri tam 55 milyon euro ve Fenerbahçe'nin kiralama artı satın alma opsiyonlu teklifine sıcak bakıyor. Geçen sezon Serie A'da 32 maçta 18 gol ve 9 asist yapan bu yıldız, kanatlarda yaratacağı patlama ile taraftarları mest edecek. Mourinho'nun da bu transferde direktif verdiği, oyuncu ile yapılan görüşmelerin son aşamaya geldiği iddia ediliyor. Fenerbahçe Juventus ile rekabet halinde olan rakip Galatasaray, bu transfer savaşıyla şimdiden geride bırakmış durumda. Ve işte en büyük sürpriz. Almanya Bundesliga'nın en yetenekli forvetlerinden 25 yaşındaki Lucas Dev Schneider için tam 60 milyon euro bonservis pazarlığı sürüyor. Geçen sezon 34 maçta attığı 22 gol ve sağladığı 10 asistle dikkatleri üzerine çeken bu süperstar, sarı lacivertli formayla efsaneleşme yolunda. Mourinho'nun bu transferdeki ısrarı, kulüp yönetimini de harekete geçirdi. Uzun süredir Fenerbahçe'nin gündeminde olan Schneider, hem teknik hem de fiziki kapasitesiyle Türk futbolunda yeni bir sayfa açacak. Rakip Beşiktaş, İN'de Schneider için nabız yokladığı ancak Fenerbahçe'nin önerdiği astronomik maaş paketi ve ekstra bonuslarla bu transferi kapacağı konuşuluyor. Bir diğer bomba haberimiz ise Fransa Lig 1'den geliyor. 22 yaşındaki genç süperstar orta saha oyuncusu Theo Yıldız Dumont için Olympique Lyon, tam 25 milyon euro bonservis talep ediyor. Ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun bizzat talimatıyla bu rakamı 30 milyon euroya çıkararak resmi anlaşma için görüşmelerde son noktaya yaklaşmış durumda.
Geçen sezon 30 maçta 8 gol ve 14 asist yaparak oyunun iki yönünü birden kontrol eden Dumont, sarı lacivertli taraftarların yeni gözdesi olmaya aday. Kaynaklarım, bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe'nin orta saha ve hücum hattının tam anlamıyla şaha kalkacağını söylüyor. İşte bir diğer efsane hamle İspanya La Liga'dan geliyor. 29 yaşındaki tecrübeli defans oyuncusu Carlos Kaya Ramirez için Real Madrid ile yapılan pazarlıklarda bonservis bedeli 35 milyon euro olarak belirlendi. Geçen sezon 36 maçta sadece bir gol yemesiyle takımının kalesini adeta demir kapıya dönüştüren Ramirez, Mourinho'nun son derece beğendiği ve mutlaka kadroda görmek istediği bir isim. Hem savunmadaki liderliği, hem de oyunu geriden kurmadaki ustalığı ile, bu transfer Fenerbahçe'nin defans hattında büyük şok etkisi yaratacak. Rakip kulüp Barcelona'nın da bu oyuncu için kapısını çaldığı ama Fenerbahçe'nin maddi gücü ile rakiplerini geride bıraktığı söyleniyor. Şimdi size bir diğer bomba transferden bahsetmek istiyorum. Portekiz'den 24 yaşındaki forvet oyuncusu Diogo Patlama Silva için Benfica tam 40 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon 33 maçta 19 gol ve 7 asist yaparak adeta rakip savunmaları yıkan Silva, Fenerbahçe'nin gol yollarındaki yeni fenomeni olmaya aday. Mourinho, Silva'yı transfer etmek için bizzat Benfica kulübü ile görüşmeler yapıyor ve oyuncunun Türkiye'ye gelme konusunda çok istekli olduğu bilgisi geldi. Rakip kulüp Trabzonspor'un da bu transferde devrede olduğu ve pazarlıkların kıran kırana geçtiği söyleniyor. Bir diğer müthiş haber ise Brezilya'dan geliyor. 21 yaşındaki genç kanat oyuncusu Lucas Efsane Oliveira için Flamengo kulübü tam 28 milyon euro bonservis talebiyle transferin eşiğinde. Geçen sezon 29 maçta 10 gol ve 15 asistle parlayan bu genç yıldız, Fenerbahçe'nin geleceğini inşa edecek önemli bir yatırım olarak görülüyor. Mourinho'nun Oliveira'yı bizzat izlediği ve yeteneklerine hayran kaldığı, transfer sürecinin hızlandırılması için yönetimle yakın temasta olduğu öğrenildi. Taraftarın heyecanını körükleyecek bir diğer efsane transfer ise Rusya Premier Ligi'nden geldi. 26 yaşındaki orta saha oyuncusu Alexander Canavar, Volkov için Zenit kulübü muazzam bir rakam olan 38 milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon 31 maçta 9 gol ve 13 asistle takımının en önemli hücum silahı olan Volkov, Fenerbahçe'nin orta sahasında adeta patlama yaratacak. Mourinho, bu oyuncunun takıma katılması halinde sarı lacivertli kadronun Avrupa'da da söz sahibi olacağını düşünüyor. Rakip kulüp Başakşehir'in de Volkov için girişimlerde bulunduğu ama Fenerbahçe'nin bonservis ve maaş anlamında çok daha cazip teklif sunduğu gelen haberler arasında. Son olarak, Fenerbahçe yönetiminin sürpriz bir şekilde Japonya'dan gelen 24 yaşındaki kaleci Hiroshi Takeda ile ilgilendiği ve bonservis pazarlıklarının devam ettiği bilgisi de elime ulaştı.
Japonya J1 Ligi'nin yıldızı olan Takeda, geçen sezon 34 maçta sadece 20 gol yiyerek kalesini adeta kuşatmış ve üst düzey kurtarışlarla takımının şampiyonluk yarışında önemli rol oynamıştı. Mourinho'nun kaleci hattını güçlendirmek adına direktif verdiği bu transfer, sarı lacivertli taraftarları inanılmaz heyecanlandırdı. Bonservis bedelinin ise 15 milyon euro civarında olduğu ve Japon kulübüyle görüşmelerin pozitif ilerlediği söyleniyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Fenerbahçe'nin transfer dünyasında tam bir patlama yapacak süperstar hamlelerini aktardım. James Anderson'dan Hiroshi Takeda'ya, Lorenzo Bianchi'den Alexander Volkov'a kadar tam 8 bomba transfer haberiyle karşınızdaydık. Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu bu dev hamleler, Fenerbahçe'nin geleceğini şekillendirirken, rakipleri de şimdiden kıskançlıktan çatlatıyor. Sarı lacivertli taraftarların heyecanı her geçen gün katlanarak artıyor, çünkü bu transferlerle gerçek bir şampiyonluk rüzgarı esecek. Gelecek videolarımızda ise bu transferlerin resmi açıklamaları, detaylı analizler ve oyuncuların Fenerbahçe kadrosundaki pozisyonlarına dair kapsamlı yorumlar sizlerle olacak. Şimdi hemen kanalımıza abone olun, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hangi şehirden izliyorsunuz mutlaka yazın, birlikte bu efsane transferleri kutlayalım. Unutmayın, Fenerbahçe'nin transfer dehası burada devam edecek, yeni bomba haberlerde görüşmek üzere.